Bir basın bildirimiz var. Bunu basındaki arkadaşlarımıza dağıtacağız. Arkasında da bugün burada olan ve desteğini açıklayan ilçe başkanlarımızın imzaları var. Ama ben önce neden il başkanlığına aday olduğumuzu ve önümüzdeki süreci nasıl bir siyasi çerçeve içinde gördüğümüzü anlatmak istiyorum. Çünkü benim anlayışıma ve ilçe başkanlarımızın, burada bulunan ilçe başkanlarımızın anlayışına göre bu bir koltuk mücadelesi değil. Bu bir siyaset tar- yapma tarzıyla ilgili yapacağımız, önümüzdeki süreçte yapacağımız işlerin doğru bir şekilde ortaya konulabilmesiyle ilgili bir süreç. Değerli arkadaşlar, dünya değişiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin başında artık Hüseyin Barack Obama diye birisi var. <clears throat> Wall Street'te, dünyanın finans merkezi olan Wall Street'te insanlar işgal eylemleri yapıyorlar. İspanya'da milyonlarca kişi işsizlik için eylemler yapıyor. Komşumuz Yunanistan'da ciddi bir kriz var. Dünya değişiyor. Dünya değişiyor ama problemli olan şey Türkiye'de siyaset değişmiyor. Ben bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. kırk yaşında bir siyasetçiyim. Ben dünyaya geldiğimde bu ülkede Kürt sorunu vardı arkadaşlar. Hala var. Ben dünyaya geldiğimde ben dünyaya geldiğimde bizim Alevi yurttaşlarımızın sorunları da vardı. Hala var. Artarak devam ediyor. Ben dünyaya geldiğimde Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikası Ermeni soykırımı yasa tasarısı geçiririz meclisimizden diyerek terbiye ediliyordu. Hala terbiye ediliyor. Ben dünyaya geldiğimde bin dokuz yüz ellilerde Kıbrıs'ta başlayan bir sorun vardı. Kıbrıs sorunu hala devam ediyor. Sayın İsmet İnönü'nün imzasıyla Türkiye Avrupa Birliği'ne giriş sürecini başlatmıştı. bin dokuz yüz altmış üç yılında Türkiye hala Avrupa Birliği'nin lobisinde oturuyor arkadaşlar. Türkiye'de siyaset sorun çözmüyor. Türkiye'de siyaset sorunları halının altına süpürüyor ve bu sağ iktidarlar devam ettiği sürece Türkiye'nin bu sorunlarını benim çocuklarım da görürler. Türkiye'de sorun çözen bir siyasete ihtiyacımız var. Türkiye'de bu sorunları çözmek için dirayetli, radikal kararlar alacak bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidara ihtiyacımız var. bin dokuz yüz altmışlarda, yetmişlerde, özellikle yetmişlerde bu ülkede milliyetçi cephe hükümetleri vardı. Her gün ülkede çatışmalar olur. Her gün ülkede tutuklamalar yapılırdı. Çok değişen bir şey yok arkadaşlar. Yumurta atmak suç sayılıyor. Poşu takmak suç sayılıyor.
Şemsiye taşımak suç sayılıyor. on iki Haziran seçimlerinde yüzde elli oy alarak iktidara gelen, yani on ay önce iktidara gelen sanki A K P değilmiş gibi ülkede her gün doktorlar yürüyor, gazeteciler yürüyor, hak arama mücadelesi veren herkes yürüyor. En son tiyatrocuların da canına tak etti. En son onlar da yürüdü. Cumhuriyet Halk Partisi'nin öne çıktığı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önderlik yaptığı bir Türkiye'de daha özgür bir Türkiye'nin olacağının sözünü buradan İstanbul